Biz Elbistan'dan geliyoruz, Mahmud Efendi Kur'an kursundan. Talebelerimizle beraber Günpınar Şelalesi'ne geldik. Bura Darende'nin yakınında çok güzel bir yer. Somuncu Baba'nın yanında maneviyatı bol olan bir yer. Rabbim bizlere buralara gelmeyi, gezmeyi, ziyaret etmeyi nasip eyledi. Hamdolsun talebelerimizle beraber her yıl buralara gelip istifade ediyoruz. Yan tarafımızda Darende var, buraya on kilometre. Orada Somuncu Babamızın türbesi var. Orada Somuncu Baba'yı ziyaret yapıyoruz. Oradan buralarda gelip ziyaretlerimizi yapıyoruz.
İsmail Vakfı olarak e, Darende'yi ziyarete geldik. Ortam çok sıcak, çok güzel gerçekten. Buranın insanı bizi çok iyi karşıladı. Çok müteşekkir olduk. Çok iyi karşıladılar bizi. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Somuncu Baba'yı ziyaret ettik. Maneviyatını kendimize bir şeyler katmaya çalıştık. Ondan sonra akşama doğru yemeğimizi yemem için Günpınar Şelalesi'ne geldik. Buradan da kısmetse akşama doğru, geceye doğru Elbistan'a tekrar gideceğiz. Şelale çok güzel gerçekten. Böyle yerler ülkemizde var. Çok mutlu oluyoruz gördükçe. Gezmeye devam edeceğiz.